Bir varmış, bir yokmuş. Uzak bir ülkede yemyeşil ormanlarla çevrili bir krallık varmış. Bu krallıkta Pamuk Prenses adında çok güzel ve tatlı bir prenses yaşarmış. Pamuk Prenses'in saçları gece gibi siyah, teni kar kadar beyaz ve yanakları elma gibi kırmızıymış. Ama güzelliği kadar kalbi de sevgi doluymuş. Herkes Pamuk Prenses'i çok severmiş. Pamuk Prenses'in üvey annesi olan kraliçe kendini dünyanın en güzel kadını olarak görürmüş. Onun büyülü bir aynası varmış ve her gün bu aynaya sorarmış. Ayna ayna söyle bana, var mı benden güzeli bu dünyada? Ayna her seferinde hayır kraliçem, bu dünyada sizden güzeli yok dermiş. Kraliçe bundan çok mutlu olurmuş. Ama bir gün Pamuk Prenses büyüyüp güzelleşince ayna cevabını değiştirmiş. Kraliçem, siz güzelsiniz ama Pamuk Prenses sizden daha güzel. Kraliçe kıskançlıktan deliye dönmüş. Benden daha güzel kimse olamaz diye bağırmış. Pamuk Prensesi ortadan kaldırmaya karar vermiş. Bir gün sarayın avcısını yanına çağırmış ve ona kötü bir emir vermiş. Pamuk Prensesi ormana götür ve bir daha asla geri dönmemesini sağla. Avcı bu korkunç emri duyunca üzülmüş ama karşı çıkamamış. Pamuk Prensesi ormana götürüp orada yalnız bırakmış. Ancak ormanın derinliklerinde Pamuk Prenses'in masum yüzüne bakınca ona zarar verememiş. Kraliçe size zarar vermek istiyor, buradan kaçın demiş ve gitmiş. Pamuk Prenses ormanda ilerlemiş ve bir süre sonra küçük bir ev görmüş. Kapıyı tıklatıp içeri girmiş. Evde yedi küçük yatak, tabak ve sandalyeler varmış. Ev çok dağınıkmış. O yüzden hemen işe koyulmuş. Her yeri temizlemiş. Yorgun düşüp yataklardan birine uzanmış ve uyuyakalmış. Eve dönen yedi cüce evin temizlendiğini görünce çok şaşırmışlar. Yatak odasına girdiklerinde Pamuk Prensesi uyurken bulmuşlar. Onun başından geçenleri dinleyip ona yardım etmeye karar vermişler. Tabii ki bizimle kalabilirsin. Burada güvende olacaksın demişler. Pamuk Prenses cücelerle yaşamaya başlamış. Ama bir gün cüceler ona kapıyı yabancılara sakın açma diye uyarıda bulunmuşlar. Pamuk Prenses bu uyarıyı kabul etmiş. Bu sırada kraliçe büyülü aynasına tekrar sorup Pamuk Prenses'in hala daha güzel olduğunu öğrenmiş. Kraliçe onu yok etmeye karar vermiş. Bir elma hazırlamış. İçine zehir koymuş. Yaşlı bir kadına dönüşüp Pamuk Prenses'in evine gitmiş.
"Taze elmalarım var, çok lezzetli," demiş. Pamuk Prenses cücelerin uyarılarına rağmen elmanın güzelliğine aldanmış ve kapıyı açmış. Elmayı ısırır ısırmaz derin bir uykuya dalmış. Cüceler eve döndüğünde Pamuk Prenses'i uyurken bulmuşlar. Onu uyandıramayınca camdan bir tabut yapmışlar ve ormanın en güzel yerine yerleştirmişler. Bir gün yakışıklı bir prens ormanda gezerken Pamuk Prenses'i görmüş. Onun güzelliği karşısında büyülenmiş ve cücelere Pamuk Prenses'in hikayesini sormuş. Prens Pamuk Prenses'i öpmüş ve mucize gerçekleşmiş. Pamuk Prenses uyanmış. Pamuk Prenses ve Prens büyük bir düğünle evlenmişler ve sonsuza kadar mutlu bir şekilde yaşamışlar.